Mine Söğüt, 25 Haziran 2021, Cumhuriyet. Her şey gerçekten çok güzel olsun diye. Otosansür, sansürden daha tehlikelidir. Bunu bugüne kadar katıldığım birçok tartışmada, konuşmada, yazıda savundum. Buna rağmen 2 gündür bu yazıyı yazıp yazmamayı, yaşadığım bir deneyimi kendime saklayıp saklamamayı düşünüyorum. Eğer bu aslında sadece beni değil tüm ülkeyi ilgilendiren meseleyi kendime saklarsam, ısrarla savunduğum etik değerleri boşa çıkaracak bir tavra sığınmış olacağım. Mesleği gereği bu tip konularda net olmak gibi bir sorumluluk taşıdığını düşündüğüm insanların reddetmesini erdem saydığım otosansürün zehrini güncel politik kaygılar nedeniyle solumuş bulunacağım. Bunca zamanı bu meseleyi yazıp yazmamam gerektiğini düşünerek geçirmiş olmamdan bile açıkçası utanç ve öfke duyuyorum. Utanç bu ikilemi yaşadığım için kendimden, öfke ise çoğumuzun istemeden de olsa kabullendiği, içselleştirdiği, bizi biçimlendirmesine izin verdiği sistem yüzünden. Olay şu: İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kültür AŞ'nin hazırladığı İstanbul Öyküleri adlı derleme kitap için belediye bünyesindeki yayın evinin editöründen gelen istek üzerine şehir temalı bir öykü yazdım. Şimdiye kadar yazdığım tüm öyküler ve şimdiye kadar yazdığım tüm köşe yazıları gibi sert, politik, sorgulayıcı, öfkeli ve kışkırtıcı bir konusu ve dili olan bir metin. Meselesi, iktidar tarafından yapılan şehircilik talanının ve İslami politik inadın mimari nişanelerinden biri olan Taksim Camii ve öykünün o kitapta yayımlanmasına dair bir de sözleşme imzaladık. Evvelsi gün yayın evi editöründen bir mesaj geldi. Editör son derece kibar ve mahcup bir tonda bu öyküye kitapta yer veremeyeceklerini söyledi. Konu hassastı. Bu tür meselelerde belediye başkanının üzerine çok geliniyordu ve belediye yayını olan bir öykü derlemesinde böyle bir metnin bulunması sorun yaratacaktı. Tamam dedim, çıkarın kitaptan. Editör onun yerine başka bir öykü vermemi istedi. Ben bu öyküyü sizin neden kitaptan çıkarmak istediğinizi anlıyorum ama doğru bulmuyorum. Eğer öykümü sizin kaygılarınız yüzünden değiştirirsem otosansür uygulamış olurum. Keşke siz de böyle bir konuda kendinize o otosansürü uygulamasanız dedim. Kibarca kapattık telefonu ve ben düşünmeye başladım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yayımladığı bir öykü kitabında siyasal İslamcıların tepkisini çekecek bir metnin olmasını neden tehlikeli bulur? Muhtemel eleştiri ya da saldırılar karşısında dimdik durup yayınlarında her türlü fikre, bakış açısına, ideolojiye ve ifade özgürlüğüne alan tanımakla sorumlu olduğunu göğsünü gere gere söylemeyi neden tercih etmez? İktidarın kuşandığı silahları, dayattığı tabuları nasıl olur da baştan kabul eder? En önemlisi de neden oy aldığı kesimin haklarını korumaktan vazgeçip ona oy vermeyen kesimin hassasiyetleri üzerine ürkek bir refleks inşa eder?
Muhalif olmadan muhalefet yapamayız. Sadece boşluklara dolarak ve iktidarın eksiklerini tamamlayarak farklı bir politik değer yaratamayız. Sadece hayatta kalırız. Eğer bizim için önemli olan kendi hayatımızsa sorun yok. Ama eğer demokrasinin, adaletin, çağdaşlığın, bilimin, aklın ve özgürlüğün bu ülkede, bu dünyada var olmasını, yaşamasını istiyorsak, o zaman muhalefeti hakkını vererek gerçekten muhalif olmayı, doğru bildiğimizi sonuna kadar savunmayı göze alarak yapmak. Bir bedel hesaplayacaksak o bedeli doğru hesaplamak zorundayız. Ben kendi adıma hesabımı yaptım. Bahriye Üçok ve Turan Dursun'u ibret-i alem için öldüren zihniyetin bizim ürkekliklerimizden, hatalarımızdan ya da yanlış hesaplarımızdan güç alıp amacına ulaşmasında rol oynamayı asla kabul etmiyorum. Bir de her şeyin gerçekten çok güzel olması için her şeyin gerçek olması gerektiğini biliyorum.